Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir duyuru videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar dün 20 abone olmuştuk. Hatta onunla ilgili bir video da atmıştım. Dün 3 tane video attım. Ama aksi halde şöyle bir şey oldu. 5 abone düştüm. Nasıl olduğunu anlamadım. 20 abone olmuştum. 20'den 15'e düştüm. Bugün de birisi abone olmuş. 16 aboneyiz. Arkadaşlar 20 aboneden nasıl düştüğümü bilmiyorum. Fakat yani bizim yine bunları başarabileceğimizi biliyorum. Hala kanalı sıklıkla takip ediyorsanız ve kanala abone olmadıysanız lütfen olun. İstiyorsanız tabii, yani bunda diretme yok. Arkadaşlar video çok fazla uzun olmasını da istemiyorum. Söyleyeceklerim bunlardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.